Ben de daha evvelki bir toplantı ifade ettiğim gibi dedim yani Efendimiz şimdi bana gelse dese ki bakın ben Efendimiz'e sonsuz saygım var yani. Lihye-i Şerif'in bir tek muyu mübareki için ruhumu feda ederim. Ama bana açıktan açığa gelse uyku muyku değil yani. Şurada dese ki Fethullah bu iş tamam artık, sen ve bazı arkadaşlar gidin mağaralarda bundan sonra inziva yapın dese bana. Açıktan açığa dese. Aynen şemailini görsem ben şemailde olduğu gibi. Diyeceğim ki biliniz. Ya Resulallah sana saygım sonsuz. Allah beni senden ayırmasın. Fakat müsaade buyurursan ben sen vefat etmeden evvel o dediğin şeyleri vefatından sonra dediğin şeyleri tercih edeceğim ben. Çünkü sen diyor ki anlat, önüne gelen herkese anlat, git sistemini kur, dini neşret. Senin mübarek daha önce dediğin şeyler arasında sadece kendini kurtarmak için mağaraya çekilme, nefsaniliği yok yani. Bu işte bir şey var, ben galiba kulaklarım yanlış duyuyor filan diyeceğim yani.